Siz neden HDP'yi destekliyorsunuz?
Nasıl?
Neden HDP ile berabersiniz? Ayrıldığınız halde.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Neden HDP terörist partisini destekliyorsunuz?
HDP bir terörist partisi değil.
Terörist partisi Selahattin Demirtaş demedi mi biz Apo'nun heykelini dikeceğiz diye?
Öyle bir şey demedi.
Nasıl demedi? Açın YouTube'u, açayım isterseniz.
Açın izleyelim beraber.
Açalım, açalım. Biz de Apo'nun heykelini dikeceğiz demedi mi Selahattin Demirtaş?
Benim öyle bir demecinden haberim yok. Ben HDP ile ittifak halinde seçime girdim.
Nasıl haberiniz yok? Benim var, benim gibi birinin var. Sizin siyaset içindesiniz. Sizin haberiniz yok mu?
Siz A Haber mi izliyorsunuz sadece?
Hayır, ben hiçbir televizyon izlemiyorum.
Hangi kanalları izliyorsunuz?
Hiçbir kanal izlemiyorum, ben televizyon izlemiyorum.
Ben size şunu tavsiye ederim. Hayata biraz daha geniş pencereyle bakabilirsiniz.
Geniş pencere demek teröristlerle beraber olmak demek.
Yok. Geniş bir pencere bütün insanların eşit, özgür ve kardeşçe yaşaması demek. Sen mesela Kürtler...
Kardeşçe yaşamasını hepimiz istiyoruz ama siz teröristlerle beraber oluyorsunuz.
Peki sen mesela kardeşinin ana diliyle konuşmasını yasaklayabilir misin?
Hayır, yasaklayamam.
Yasakmış şu anda.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Onu siler misin?
Çekerim, istediğimi çekerim. Benim böyle bir hakkım var.
Öyle bir hakkın yok hocam.
Var.
Video çek.
Böyle bir hakkın yok. Bak hayır, çek çek çek.
Böyle bir hakkım var. Sizin kanunlardan haberiniz var mı?
Bak sen bak çekebilirsin.
Haberiniz var mı? Herkes video kaydı alabilir.
Çekebilirsin de şu anda benim yaşam alanıma müdahale ediyorsun.
Evet.
Bu suç.
Tamam.
Ama ben hayır oradan da çekemezsin de çek çek gel çek çekmeden bir sıkıntı yok ki.
Tamam, buradan çekeyim. Oradan çekeyim. Tamam. Evet.
Fakat çekmeden önce kibar bir insan der ki. Mesela ben şimdi senin videonu çekerken
Ben size nasıl kibar olayım? Siz teröristlerle beraber oluyorsunuz.
biz
Hocam
Benden kibar olmamı bekliyorsunuz ya.
teröristlerle beraber olmuyor.
bir saniye böyle bağırarak konuşma.
Biz hiçbir teröristle beraber olmuyoruz. Teröristlerle kim beraber oluyor biliyor musun?
Teröristlerle berabersiniz.
IŞİD bir terör örgütü mü?
Efendim?
IŞİD bir terör örgütü mü?
Evet, IŞİD bir terör örgütü.
IŞİD'i kim destekliyor? IŞİD'i kim destekliyor? Kim destekliyor IŞİD'i? Türkiye'de IŞİD'i kim destekliyor?
Kimse desteklemiyor.
Bence AKP iktidarı destekliyor.
Sizce?
AKP iktidarı destekliyor.
Peki ona göre kim destekliyor?
İşte ben diyorum ki sana Türkiye'deki AKP iktidarı şu Ankara Garı'nda benim 103 tane arkadaşım var.
Olayı başka tarafa çekmeyin. Siz neden HDP ile, neden Selahattin Demirtaş'la berabersiniz?